Zıp zıp düşler, hopla zıpla, neşeyle dolu her bir an.
Bir zamanlar yemyeşil ve huzurlu bir ormanın derinliklerinde üç iyi arkadaş yaşarmış. Koca kulaklı, neşeli bir tavşan olan Zıpzıp, narin kanatlarıyla her yere uçan mavi bir kelebek olan Pırpır ve sakin, sabırlı ama güçlü bir kaplumbağa olan Miskin. Bu üç dost her gün ormanda birlikte vakit geçirir, oyun oynar ve yeni şeyler keşfetmeyi çok severmiş. Zıpzıp sabahları erkenden uyanır, uzun sıçrayışlarla ormanın içinde hoplayıp zıplar ve etrafı keşfetmeye çıkarmış. Pırpır ağaçların tepesinden ormanı izler, rengarenk çiçeklerin üzerinde kanat çırparak arkadaşlarına yol gösterirmiş. Miskin ise ağır ağır yürüyerek onları takip eder. Hiçbir detayı kaçırmadan her anın tadını çıkarırmış. Bir gün dostlar yeni bir macera arayışıyla ormanın daha önce gitmedikleri bir bölümüne doğru yola çıkmışlar. Zıpzıp önden gitmiş, her zamanki gibi heyecanla sıçrarken ormanda hiç fark etmediği bir çukurun içine düşüvermiş. Çukur çok derinmiş, Zıpzıp çukurdan çıkmak için ne kadar zıplasa da bir türlü başaramıyormuş. İlk başta biraz korkmuş ve çaresiz hissetmiş. Aşağıda beni kimse duymayacak diye düşünerek üzülmüş. Ama Zıpzıp yalnız değilmiş. Gökyüzünde süzülen Pırpır hemen Zıpzıp'ın kaybolduğunu fark etmiş. Onun neşeli sesini duyamayınca endişelenmiş ve ağaçların arasından Zıpzıp'ı aramaya başlamış. Nihayet Zıpzıp'ın düştüğü çukuru görmüş ve arkadaşının zor durumda olduğunu anlayarak hızla Miskin'e doğru uçmuş. "Zıpzıp bir çukura düştü, onun yardıma ihtiyacı var," diye Miskin'e seslenmiş. Miskin hemen arkadaşının zor durumda olduğunu anlayıp sakin ama kararlı adımlarla yola koyulmuş. Miskin yavaş hareket edermiş ama bir plan yaparken hep çok dikkatli ve düşünceli olurmuş. Zıp Zıp'a yardım edebilmek için Pırpır ve Miskin birlikte ne yapacaklarını düşünmeye başlamışlar. Miskin ve Pırpır çukurun kenarına geldiklerinde Zıpzıp çok mutlu olmuş. Yalnız olmadığını bilmek ona güç vermiş. Miskin hemen bir plan yapmış. "Pırpır, sen Zıp Zıp'ı neşelendirmek için onunla konuş. Ben ise buradaki dalları ve yaprakları kullanarak bir köprü yapmaya çalışacağım," demiş. Pırpır Zıp Zıp'a yukarıdan seslenmiş. "Merak etme Zıpzıp, biz buradayız. Birazdan seni buradan çıkaracağız." Zıpzıp arkadaşlarının ona yardım etmek için ellerinden geleni yaptığını görünce içi rahatlamış. O sırada Miskin, etraftaki sağlam dalları ve yaprakları toplayıp dikkatlice çukurun kenarına yerleştirmiş. Yavaş ama kararlı adımlarla köprüyü oluşturmuş. Zıpzıp da Pırpır'ın kanat çırpışları ve Miskin'in sakinliği sayesinde moralini hiç bozmamış. Sonunda köprü tamamlanmış ve Zıpzıp, Miskin'in yaptığı köprüyü kullanarak dikkatlice yukarıya tırmanmış.
Nihayet arkadaşlarının yanına ulaşmış. Zıp Zıp'ın yüzünde kocaman bir gülümseme varmış. "Siz olmasaydınız ben buradan çıkamazdım," demiş Zıp Zıp heyecanla. Pırpır ve Miskin birbirlerine bakıp gülümsemişler. Pırpır, "Birlikte her sorunu çözebiliriz Zıp Zıp. Çünkü biz dostuz," demiş. O günün sonunda üç dost ormanın en güzel yerine gitmiş ve güneşin batışını izlemişler. Renkli gökyüzüne bakarken Zıp Zıp, "Dostluk her zorluğun üstesinden gelebilmenin anahtarı," demiş. Miskin de eklemiş. "Dostlar zor zamanlarda birbirlerine destek olmak için vardır. Farklı olmamız bizi daha da güçlü yapar." Ve o günden sonra Zıp Zıp, Pırpır ve Miskin ne olursa olsun birbirlerine güvenmeyi ve birlikte her zorluğun üstesinden gelmeyi öğrenmişler. Çünkü gerçek dostluk her türlü farklılığa rağmen en büyük bağmış. Gerçek dostlar zorluklar karşısında birbirine destek olur ve birlikte her şeyi başarabilirler. Çünkü dostluk en büyük güçtür.
Zıp zıp düşler hopla zıpla, neşeyle dolu her bir an.